Çet olarak Furkan hakkında bilmediğimiz şeyleri bilmek istiyoruz. Tamam söyleyebilirsiniz. Biraz Furkan hakkında danışabilirsen mi? Evet söyleyebilirim. Hadi danış. Ben nasıl bir insanım? Ben nasıl bazen bu Çok efendim Çok sevimli. Hep senden bahseder. Ha. Evet. Böyle hep yayından gidiyor. Senden bahsediyor. Öyle yani, kendine. Bil, bilmediğimiz özellikler var mı? Bilmediğimiz. Bilmediğimiz, valla ben de öyle çok Sen de çok bilmişsin. Ya biliyorlar, biliyorlar, anlatamıyorlar. Benim kardeşlerim biraz hani şeyleri, çekingenler bu konularda. Çekingen zat değil Ay Furkan, otur oturduğun yerde. Demeli senin özelliklerin biraz fena özelliklerin var, ona göre danışmır. Var ha, da. Boş yani. boş danışma. Ay Samet, Efendim? E, Furkan'a kız aktarırız, evlendireceğiz Furkan'ı inşallah. Tamam. Kiminle? İstiyorsan mı? Ha? Kiminle? İşte kısmet kime çıkarsa. Alabilir Evet. Seninle olur. Ha? Seninle olur. ah iyi Şu sana işe Samet. Samet? Aaa evet. oh, Samet. Samet. Efendim. Aa, Kro. Ne oldu? Ne oldu? Samet ya. Sizin en çok tanışanınız Furkan'dı diye sen evde. Ha? Evet, ha senden, senden çok fazla. <laughs> Samet, Samet, <gülüyor> ne oldu? Samet, yapma böyle şeyler Samet. Ya, ben mesela ne danışır, benden ne danışır evde? Peki niye çok güzel bir insan? evet. öyle yani. Bahsedersen. Sağ olun. Azerbaycan'dan gelenden sonra nece geldi eve? Se sevinirdi mi? Hoşbaht değildi mi? Hep evet, sizden bahsediyor. Çok bizi güzel ağladılar. İyi ki tanışmışım gitmişim oraya. Ha. Öyle. Yani. Ben de gelim mi oraya sence? Gel gel. Gelim mi? Evet gel burası çok güzel ya. Hmm, bence de çok güzeldi. Evet. Sence ben inekleri otlatabilirim mi? Evet kolay. Gelip kolay mı? Evet. Eşeğe de binebilirim mi? Evet çok akıllı bir eşeğe binebilirsin. <laughs> ha gördüm Furkan'ın videosundan. Biraz rahat ol sen. Aa Samet. Aaa Samet. Abdül Samet. Ferah teşekkürler Ferhabim. Kesene bereket çok sağ ol. Demek öyle ha aynı ya. Yine de öğrenebilmedi hiç ne sen hakkında. Beni öğrenmek istiyorsan sen beni anneme babama soracaksın. Aynen. Yaxşı. Gelende sorarım. Gelende sor. Bir odada sadece otur sor. Annem beni ha. sana anlatsın. Orada da kolonya elinde dursun ama. Olur da bayılırsan koklarsın. Ay boş boş tanışma. Ay Samet. Sen sevdiğin var mı? Efendim mi Yok. Senin de mi yoktu? Evet, yok. E siz niye sevmirsiniz? Hayvanların önündeyiz <laughs> Kim gidip bakar? Kurusam mı? Ne alakalı? Aa! Niye ben, niye ben hayvanların önünde? Ama ben milyonlar sana. sever işte Furkan'ı. Görürsen mi? Milyonlar. Arz abim teşekkürler. Onun işi ya. Yo, sen, sen kız, hiç üreğinde kız yoktu mu senin? Yok. Hiç. Bugün ekme hiç kimse var, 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 var. Ay Samet. Bunlara bakma böyle. Bunların abisi ben isem sence olamaz mı? Var, bence de, de var. İşte de utanıyor da. Hmm. Utan. Aa, Samet, şapşik. <laughs> Abi Akıllı ol ya, şapşik. Başka bir hoş adına. geldin. Samet. Efendim. Sen istersen mi Azerbaycan'a gelmeyi? Kurkan mi? Sen sen. Ben niye geldim? Arkadaşlarım var. sen de. Yok. Gelmek yok. istemiyor. Yaşasın. Biri şu... istiyor da biri Ne var Aziz? Istiyor. i̇stiyor istiyor. İstiyor da orada arkadaşı yok ya. Yani diyor kimin yanına geleceksin? Geleceksin değil mi? Abi, beraber gelirsin. He birlikte gelirim. utanır, utanır. Ben senin arkadaşına maysam Samet. Ne vakti istiyorsan gel. Sen benim arkadaşım değilsin ya Yengemsin. Kuru Sen mi? Ne oldu yani? Aa Samet. Samet işte ya çocuk bir şey bilmiyor. Kolaca bilmiyor hiç hmm. ne. 16 yaş var. Nereden bildi abi? Artık Furkan ya? ne danışırsa evde, Allah bilir. Anne ne Allah bilir. Bugün sürpriz. Samet'i gözünün önünde çağırdım. Allah ben bilir. Geldim, evde çağırdım. ne danışırsa hakkımızda, Allah bilir. <laughs> He Samet? Yok, <laughs> Yo, hiç öyle şey yapmıyor. Ben yeni zaten geldim. Recep <laughs> abim, sağ olasın. Sen bana niye de diyorsun be? He, değil mi? Niye diyorsun? Niye böyle? Niye diyorsun? <laughs> Niye yenge o dedi sana yenge diye. Ne alakası var? İçimden geldi söyleyemez miyim? İçinden geldise de. Tamam. Yenge nasılsın yenge? <laughs> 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 no, yani içimden geliyor. Söylemek istiyorum. Ya sen içinden gelirse de. Tamam. Niçin de yürekle Valla. Vallahi Papaiti, hoş geldiniz. Öprem sizi. Başkan, başkan geldi. Sabət. Nə nə bərvərona dedim? Başkan Allah razı olsun. Çox sağ ol. Utanırlar, utanırlar uşaqlar. <laughs> Ay Süphan, sənin